Şimdi ameliyathaneye geliyoruz. Evet, ameliyathanede de Profesör Doktor Alican Hatemi ve Doçent Doktor Ömür Günaldı hocalarımızı dinleyeceğiz. Evet, Alican Hocam buyurun.
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Doktor Alican Hatemi. Ben çocuk kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Ee, şu an hastanemizin hibrit ameliyathanelerinden bir tanesinin içinde bulunmaktayız. Hastanemiz cerrahi kompleksinin içinde e, tüm cerrahi branşlardaki tüm ameliyatlar, organ nakilleri de dahil olmak üzere gerçekleştirilebilecek potansiyeldeyiz. Ee, bu güçle günde beş yüz ameliyat, yılda ise asgari yüz yirmi beş bin ameliyat gerçekleştirebilecek bir potansiyelimiz var. Ben bugün huzurlarınızda çocuk kalp damar cerrahisi, çocuk kalp takımı adına bulunmaktayım. Çocuk kalp takımı, çocuk kardiyoloğu, çocuk kalp damar cerrahı, çocuk anestezisti, çocuk yoğun bakımcısı, çocuk perfüzyonisti gibi oldukça kalabalık bir ekipten oluşuyor. Ama bu ekibin gücüyle saatlik yeni doğanlardan e, erişkin yaşa ulaşmış tüm doğumsal kalp hastalıklı bireylere hizmet verebilmekteyiz. Ben tüm hekim arkadaşlarım adına ve sağlık personeli adına e, halkımıza, hastalarımıza ve insanlığa hizmet için sabırsızlık içinde olduğumuzu belirtmek istiyorum. E, çok teşekkür ederiz.
Alican Hocam, vallahi ben de bu heyecanınızı özellikle bir Cumhurbaşkanı olarak saygıyla karşılıyorum. Rabbim başarılarınıza inşallah başarılarını başarılar katarak bunun devamını sağlasın.
Estağfurullah.
Çok hassas bir birim.
Sağ olun efendim.
Özellikle çocuk kalp cerrahisi, hele hele şimdi bu hastanemizde bunun ileri düzeyde aşılmış olması bizleri çok daha rahatlatacaktır. Evet, Ömür Hocam.
Sağ olun efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Ömür Günaldı. Hastanemizde altı adet beyin cerrahi kliniği bulunmaktadır. Şu anda bulunduğumuz nokta hibrit ameliyathane dediğimiz e, hasta ameliyat edilirken aynı zamanda M R çekiminin de yapılabildiği bir ameliyat odası e, konumundadır. E, bu hastanede sadece bu ameliyathanelerde M R cihazı bulunmuyor. Yüksek teknoloji ürünü pek çok cihaz bulunmaktadır.
Örneğin ameliyat esnasında hastanın beyninin ultrasonunu e, çekebileceğimiz intraoperatif e, ultrasonumuz. E, ayrıca beynin hangi noktasında olduğumuzu bize işaret eden nöronavigasyon cihazımız. Bunun yanında dünyanın en gelişmiş e, cerrahi mikroskobu e, ve dört K görüntü teknolojisinde e, endoskopumuz ki bununla burundan girilerek kafatasını açmadan doğrudan kapalı bir e, yöntemle beyin tümörlerini ve hipofiz tümörlerini çıkarabilmekteyiz. Burada bulunan beyin cerrahi ben ve ekibim birlikte bu teknolojik altyapıyla hemen hemen e, bütün beyin ameliyatlarını yapabilecek kapasitedeyiz. Özellikle beyin tümörleri, hipofiz tümörleri, Parkinson cerrahisi, epilepsi cerrahisi ve e, ileri spinal cerrahilerin hepsini yapabilir durumdayız. E, bu hastaneye olan desteğiniz için size ve katkısı olan tüm herkese çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir kurum, gerçekten çok önemli bir yatırım. E, e, çok teşekkür ediyorum ben.
Hocam ben de çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Gerçekten sizlerden bu açıklamaları duyunca bizim de geleceğe yönelik özgüvenimiz milletçe çok daha arttı. İnanıyorum ki ekranları başında bizleri izleyenlerin de özgüvenleri geleceğe yönelik arttı. Yani hamdolsun ülkemizde demek ki bu imkanlar da var denilebilecek. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Şimdiden sizin de Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Cumhurbaşkanım, günün anısına Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca, zatı devletlerinize bir hediye takdim edeceklerdir. Kendilerini sahneye davet ediyorum. Değerli konuklarımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan birazdan Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nin açılış kurdelasını kesmek suretiyle halkımızın hizmetine sunacaklardır.
Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat edecek değerli konuklarımızı ismen takdim ediyorum. Diğer konuklarımızın da yerlerini muhafaza etmelerini önemli istirham ediyoruz efendim. Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca, Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank, Ulaştırma ve Haberleşme Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu, Sağlık Eski Bakanımız Sayın Recep Akdağ, Japonya Büyükelçisi Sayın Akio Miyazaki, İstanbul Valimiz Sayın Ali Yerlikaya ve yüklenici firma adına Sayın Erman Ilıcak ve Goda Shohei sahneye davet ediyorum.
Evet, gerek Sağlık Bakanlarımıza, gerekse yüklenici firma olarak Rönesans Sağlık Yatırım ve Japon Sojitz firmasına hakikaten kararlı bir şekilde bu dev eseri meydana getirmelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ancak bu arada buradaki altyapıyla ilgili önceki belediye başkanlarımızın üstlendiği bu süreçte ne yazık ki tabii yeni belediye başkanının bizim imkanlarımız yok, biz bunu yapamayız diye çekildiği bu yol metro konusunda da bu işi talimatımla Ulaştırma Bakanımıza verdik ve sağ olsun Ulaştırma Bakanımız büyük bir gayretle şu anda yoldu, viyadüktü bunları tamamladı. Şimdi de inşallah metro kısmının bu hafta devrini alıp ve süratle metroyu da inşallah bir yıl, bilemediğiniz bir buçuk yıl içerisinde metroyu da bitirmek suretiyle artık bütün vatandaşımız buraya metroyla gelebilme imkanına sahip olacak ve şu anda bulunduğumuz noktaya metrodan çıkabilecekler ve ulaşım sorunu da böylece çözülmüş olacak. Ben başta tüm doktor kardeşlerime, bunun yanında tüm hemşire kardeşlerime, sağlık memurlarımıza bu muhteşem eserde şanlarına yakışır şekilde verecekleri hizmet sebebiyle şimdiden şahsım, Milletim adına, tüm kabinem adına, hükümetimiz adına başarılar diliyorum ve kordelayı da bu anlayışla kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.